Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amazon'dan aldığım Alman kültürü setini inceleyeceğiz. Setimizin ön tarafı bu şekilde 6 tane aracımızın far detaylı fotoğraflarını sergilemişler. Arkasına geçtiğimizde araçlarımız burada gösteriyor. Bir Jaguar Type'ımız, bir BMW M4'ümüz, Audi RS5'imiz kupe, Mercedes AMG GT, Porsche 911 GT3 RS, Alpine A110 araçlarımız var. Kutusundan çıkarıp araçlarımızı inceleyelim. İlk aracımız BMW M4. Far detayları ve logosu yapılmış. Gold rengi çok yakışmış arabaya. Siyah jantlar çok güzel gitmiş siyah şeritle beraber. Arka stoplarımız yapılmış. Logomuz M4 dekalimiz yapılmış. 4 egzoz çıkışımız var. Altı çok detaylandırılmamış. Ama detaylar olarak koleksiyondaki yerini alacak bir araç. Şuraya koyayım. Sıradaki arabamız Jaguar. Far detayları yapılmış. Burada hava menfezlerimiz var. Buralarımız detaylandırılmış. Jantlarımız siyah yine. İçerisi kırmızı. Bu ne lan? Direksiyon <laughs> tepsi gibi. Vites topuzu bardak gibi duruyor. Kırmızı detay verilmiş. Spoilerımız var. Arkaları boyamamışlar. Stop. Egzoz çıkışlarımızı yapmışlar. Plakalık yapılmış ama detay yok. Güzel bir araç. Sıradaki aracımız Mercedes AMG. Ön detayları çok hoşuma gitti. Bayağı güzel. Logomuz, farlarımız. Bir de bir gri bir şeridimiz. Rengi çok hoş. Jantları efsane olmuş bence bu araca. Geri dönelim. Bu ne ya? Ulan hiçbir şey yapmamışlar buraya. Dümdüz koymuşlar. Şuraya bir kırmızı boya sürselermiş güzel olurmuş da. Arkadan bir şeye benzemiyor. Ama önden detaylı bir aracımız. Diğer aracımıza geçelim.
Audi plaka detaylarımız, RS 6 detayımız yapılmış. Hot Wheels RS 522 farlarımız güzel. Rengi efsane. Simli yeşil. Soldan direksiyon. Arka stoplarımız, detaylarımız yapılmış. Audi logomuz, plakalığımız, egzoz çıkışlarımız. Altları çok detaylandırılmamış bu seride. Bunu da jantı siyah olsun isterdim. Çok güzel bir araç. Yani bu set çok hoşuma gitti yani. Bu kadar iyi arabaların bir arada olması çok iyiydi. Porsche 911 GT3. Bu araç çok güzel. Tasarım olarak da çok güzel. Far detaylarımız boya değil. Bir yarış şeridimiz var kaputta. Porsche logomuz. Yanında RS GT3 RS dekalimiz. Spoilerımız. RS GT3 RS var. Keşke şu stopları ve plakalı da yapsalarmış. Çok efsane bir araç olurmuş. Ama bu haliyle de çok güzel bir araç. Jantlarımız siyah. Bir nebze gitmiş. Güzel. Ve son aracımız Alpina. Alpina bir kurbağaya benziyor sanki. Yani önemli far detayları yapılmış da bu arabanın en öne çıkan özelliği şuradaki farları. Keşke onları da boyasalarmış. Yukarıda bir Fantastik Dörtlü logosu gibi A harfi var Alpina'nın. 36 dekalimiz var. Arkada boyanmamış. Kırmızı boya sürsek güzel olur. Jantları yani garip durmuyor ama güzel. Hoşuma gitti. Güzel bir araç. Ve araçlarımızı bir arada görelim. Araçlarımız bu şekilde. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.